Anayasa Mahkemesi, kanunların, kanun hükmünde kararnamelerin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İçtüzüğünün anayasaya şekil ve esas bakımlarından uygunluğunu denetler. Anayasa değişikliklerini ise sadece şekil bakımından inceler ve denetler. Ancak olağanüstü hallerde, sıkıyönetim ve savaş hallerinde çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerin şekil ve esas bakımından anayasaya aykırılığı iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'nde dava açılamaz. Kanunların şekil bakımından denetlenmesi son oylamanın öngörülen çoğunlukla yapılıp yapılmadığı, anayasa değişikliklerinde ise teklif ve oylama çoğunluğuna ve ivedilikle görüşülemeyeceği şartına uyulup uyulmadığı hususları ile sınırlıdır. Şekil bakımından denetleme, Cumhurbaşkanıca veya Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin beşte biri tarafından istenebilir. Kanunun yayımlandığı tarihten itibaren on gün geçtikten sonra şekil bozukluğuna dayalı iptal davası açılamaz. Defi yoluyla da ileri sürülemez. Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanını, Bakanlar Kurulu üyelerini, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi Başkan ve üyelerini, Başsavcılarını, Cumhuriyet Başsavcı Vekilini, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ve Sayıştay Başkan ve üyelerini görevleriyle ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan sıfatıyla yargılar. Yüce Divan'da savcılık görevini Cumhuriyet Başsavcısı veya Cumhuriyet Başsavcı Vekili yapar. Yüce Divan kararları kesindir. Anayasa Mahkemesi anayasa ile verilen diğer görevleri de yerine getirir. Evet, az önce okuduğum anayasanın yüz kırk sekizinci maddesiydi. Bu maddedeki bir cümleye dikkat edelim. Anayasa değişikliklerini ise sadece şekil bakımından inceler ve denetler. Anayasada şekil bakımından incelemenin ne anlama geldiği, sınırlarının ne olduğu yoruma açık bırakmamak için açıkça belirtilmiş. Kanunların şekil bakımından denetlenmesi son oylamanın öngörülen çoğunlukla yapılıp yapılmadığı, anayasa değişikliklerinde ise teklif ve oylama çoğunluğuna ve ivedilikle görüşülemeyeceği şartına uyulup uyulmadığı hususları ile sınırlıdır. Peki Anayasa Mahkemesi nasıl oldu bütün şekil şartlarına uyan bu anayasa değişikliğini iptal edebildi? İşte burası çok önemli. Türkiye'mizin nasıl bir ülke olduğunu, aslında nasıl yönetildiğini bu olay bize tüm çıplaklığıyla gösteriyor. Anayasa Mahkemesi'nin önceki Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in atadığı dokuz üyesi nasıl oldu şekil yönünden iptal edebildi? Bu dokuz üye anayasa değişikliğinin anayasanın değiştirilemez ilk üç maddesine aykırı olduğunu varsaydı. Ancak anayasa açıkça şekil yönünden iptal etmenin yollarını belirtmiş olduğu halde ve bu şartlar arasında anayasanın ilk üç maddesine aykırılık gibi esas yönünden inceleme anlamına gelecek bir beyan, ima veya gönderme olmadığı halde Anayasa Mahkemesi bu kararıyla ne yapmış oldu? Açıkça anayasayı çiğnemiş oldu. Üstelik böyle bir etkisi olmadığı halde yürürlüğü durdurmak gibi bir karar da veriyor.
Düşünebiliyor musunuz? Bir ülkenin en üst hukuki kurumu, bizzat anayasa ihlallerini düzeltmek için var olan bir kurum anayasayı ihlal etti. Hem de yetmiş milyonun gözleri önünde. Bu pervasızlık ilk değil, daha önce de yapıldı. Peki bu pervasızlık nasıl yapılabiliyor bu ülkede? İşte bazı yorumlar. Mehmet Altan'ın Star'daki yedi altı iki bin sekiz tarihli yazısı.
Parlamentoyu mahkemeye bağlıyormuş. Anayasanın yüz kırk sekizinci maddesindeki hayati cümle ne? Anayasa değişikliklerini ise sadece şekil bakımından inceler. Çünkü tersi olursa parlamentonun işlevini Anayasa Mahkemesi üstlenmiş olur. Yasama ve yürütmeyi anayasaya göre denetleme ile yükümlü yargı, halk egemenliğini temsil eden parlamentonun yerini alır. Neyi yapıp yapmayacağına karar vermeye başlar. O zaman da şimdiki durum oluşur. Sadece anayasanın yüz kırk sekizinci maddesi mi? Anayasayı delme sıradan hale geldiği için kimse umursamıyor ama Anayasa Mahkemesi dün anayasanın yüz elli üçüncü maddesini de göz göre göre ihlal etti. yüz elli üçüncü madde ne diyor? İptal kararları gerekçesi yazılmadan açıklanamaz diyor. Ama dün iptal kararı bal gibi gerekçe yazılmadan açıklandı. Anayasa Mahkemesi'nin fiilen anayasayı paspas gibi çiğnediği ülkede ne hukuk? Üstelik bir başka gariplik daha var. Anayasa Mahkemesi bir başka yetki gaspı daha gerçekleştirdi. Yürütmeyi durdurdu. Halbuki mahkemenin böyle bir yetkisi yok. Yürütmeyi durdurma yetkisi idare mahkemeleriyle tanıştayım. Ama kabiliyetli bir anayasa mahkememiz var. Anayasa değişikliğini içerik itibariyle denetleyebiliyor. Amir hükme rağmen kararı gerekçesiz açıklayabiliyor. Yürütmeyi durdurabiliyor.
Etyen Mahcupyan on altı iki bin sekiz tarihli yazısında meselenin özünü açıklıyor.
Mahkeme haklı. Anayasa Mahkemesi'nin parlamentonun iki anayasa maddesinde yapmış olduğu değişikliği reddetmesi biraz hukuk nosyonuna sahip olduğunu sanan, az da olsa demokratik bakıştan nasibini almış gözüken herkes tarafından kınandı. Hukuk alanında derinliğine bilgi sahibi olması beklenenler ise bu kararı neredeyse yerin dibine batırdılar. Ana argüman, Anayasa Mahkemesi'nin ancak şekil yönünden inceleme yapabileceği ve anayasaya ilişkin değişiklik tekliflerinin içeriğine giremeyeceği, nitekim bizzat mahkemenin on dokuz Şubat iki bin sekiz tarihli kararının bunu açıkça ifade ettiği belirtilerek, yargının hukuk bir yana kendisiyle bile çeliştiği öne sürülüyor. Açıkça söylemek gerekirse bu epeyce naif bir bakış. Çünkü Cumhuriyetin bir hukuk devleti olduğu gibi gerçeklikle uyuşmayan bir varsayımdan hareket ediyor. Oysa hukuk devleti olmadığımızı kabul ettiğimiz andan itibaren mahkemenin davranışının son derece tutarlı olduğu da ortaya çıkmakta. Mahkemenin söz konusu iki yasanın yeni hallerini değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek maddelerle ilişkilendirmesinin esasa dair bir inceleme olduğu söylenmiş ve böylece yargı makamı yıpratılmaya çalışılmıştır. Oysa mahkeme değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen maddeleri bir şekil şartı olarak kabul etmektedir. Diğer bir deyişle bu maddelerde söylenen Türkiye demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir lafı tamamen şeklidir ve esasa ait hiçbir şey söylemez. Hepimiz Türkiye'nin ne demokratik, ne laik, ne sosyal, ne de hukuk devleti olmadığını gayet iyi bilmekteyiz. Bunlar anayasa içine sırf şekil şartı yerine gelsin diye konmuş tanımlamalardır. Öyle ki Anayasa Mahkemesi'nin her incelemesinin bu değiştirilemez maddelere referans verme zorunluluğu vardır. Çünkü aksi halde mahkeme şeklen inceleme yapmış sayılamaz.